Hayvanları olanları şimdi e, bir Fransa'daki bir de İspanya'daki duruma bakalım istiyoruz. Her iki ülkede de durum gittikçe e, kritikleşiyor aslında. E, Fransa'dan Mert Güler karşımızda ve İspanya'dan da e, Nedim Gürel'le konuşacağız. Her ikinize merhaba, hoş geldiniz. E, Mert Bey, önce sözü size bırakayım. E, Fransa'da durum nedir? Çünkü Avrupa'da en fazla etkilenen üçüncü ülke, doksan bini aşkın vaka var. Bunu biliyoruz. sekiz bin yetmiş sekiz kişi de yanılmıyorsam hayatını kaybedenlerin sayısı. Ee, ne konuşuluyor şu anda orada? Pik noktaya geldi mi Fransa'da?
Merhabalar e, Buket Hanım, merhaba tüm Türkiye. Herkese selamlar, saygılar Fransa'dan. Buket Hanım, dediğiniz gibi e, Fransa işte İtalya'dan, İspanya'dan sonra üçüncü ülke Avrupa'da. E, şöyle e, söyleyeyim, şu anda gündemde dünkü sayılar, elimizdeki sayılar bu haftanın, geçtiğimiz haftanın en düşük sayılarıydı. Yani şu anda dördüncü haftaya girdik karantina döneminde. Ee, özellikle yoğun bakıma yatan ve yoğun bakımdan çıkan sayılar e, da bir değişiklik oldu. Yani yoğun bakıma yatma sayısı azaldı, bakımdan çıkma sayısı yükseldi. Bu da insanlara bir ümit e, verdi. Bu söylediğiniz sekiz bin yetmiş sekiz ölüm e, sayısı hastaneler artı huzur evleri ve bakım evlerinin toplamı şeklinde e, veriliyor bilgiler. Şu anda dediğim gibi dördüncü haftadayız. Dün e, değil evvelsi gün Paskalya tatiline girdik. Zon olarak, yani Paris ve etrafındaki şehirler olarak tatile girdik. Bu tatil maalesef karantinanın işte en büyük düşmanı diye gözüküyor. İşte güneş, güzel hava, deniz. Hafif bir insanlar arasında bir hareketlilik olsa da beklendiği kadar kötü geçmedi. Çünkü havalar çok güzel, insanlar dayanamıyor, dışarı çıkmak istiyor. Bir de bizim bu dışarı çıkarken doldurduğumuz izin kağıtları artık bugünden itibaren değişecek. Artık bir kağıdı doldurma değil de Q, Q R e, kodlu e, akıllı telefonlarda daha detaylı bilgilerle bir sisteme geçiliyor yavaş yavaş.
Ee, peki yeni önlemler dolayısıyla alındığı sonucuna çıkıyorum. Yeni bir sistem dışarı çıkarken önceden bir e, kağıt gösteriyordunuz. Şimdi muhtemelen oradan da takip edileceksin, yani edilecek o, o uygulamayı indiren kişiler. Başka hangi önlemler gelebilir Fransa'ya?
E, biliyorsunuz birkaç gündür hep maske e, konuşuluyor, maske olayı konuşuluyor. Şu anda normal halk, yani evinde karantinada olan halk gidip eczaneden herhangi bir medikal bir e, maske alamıyor. E, birkaç gün önce maskeye gerek yok deniliyordu. E, bir iki gündür alternatif maske, yani alternatif e, tırnak işareti, evinizde kendinizin yaptığınız maskeyi kullanabilirsin bilgileri verildi. Ben de dün bir haftadır ilk defa dışarıya çıktım, ekmek almaya gittim. E, etrafımdaki insanlara baktığım zaman çok az insanda maske var maalesef.
Şimdi Türkiye'deki durum da e,